Türkiye'nin önemli tarım kentlerinden Şanlıurfa'daki Suruç Ovası'na yaklaşık 7 yıl önce Güneydoğu Anadolu Projesi kapsamında su verilmeye başlandı. İlçedeki ovaya verilen su sayesinde ürün çeşitliliği de arttı. Daha önce sadece buğday, arpa ve mercimek gibi su ihtiyacı duymadan yetişen ürünler eken çiftçiler suyun bölgeye gelmesiyle birlikte her geçen gün ekonomik değeri daha yüksek ürünler yetiştirmeye başladı. Mısır, pamuk, şeker pancarı ve sebzeden sonra yonca bölgenin en büyük gelir kaynaklarından biri oldu. Yonca hasadı yapan çiftçi İskender Üçkan, yoncanın pamuğa göre daha az masraflı olduğunu söyledi.
Yoncadan memnunuz. Pamuktan ve buğdaydan daha iyidir. Yani bize göre daha iyidir. Az gelirli ama peşin para dönüyor yoncada. Dönüme 2-2,5 ton geliyor yaklaşık.
Kilosu kaça gidiyor, tonu kaça gidiyor?
Tonu şu anda 901 100 civarlarında seyrediyor yani. 2 yıldır bu işi yapıyorum. Pamuktan ve buğdaydan benim için daha iyi yani. Yani düşük maliyet, fazla kar diyelim. Burada çeşitleri bol yapmak amaçlı bunu ektik. Ve bazı çiftçilerin ısrarları üzerine yoncaya yöneldim. Yoncaya yöneldiğimde biraz eziyetli ama pamuk gibi eziyeti yok yani. Ama yıldan yıla da bir geliri de yok. Her ay maaşlı bir insan gibi her ay gelirim var yani.